Hristiyan aleminin emanetleri Komnenos'un eline geçmiş.
Hünkârım, ben Vlad'ın gözlerindeki karanlığı gördüm.
Kardeşim dediğim Adem'dir o.
Ben benden delisini gördüm mü gözünden tanırım.
Bu sille senden doğacak ihaneteydi.
Sefer yolunda Haseki ortasının başında seni istemem Doğan.
Sana anlatmam gerekenler var Zağnos.
Fatih Sultan Mehmed Han.
Gayrı seferin önünde bir engel kalmamıştır sultanım.
Paşalarım, beylerim, seferi hümayunumuz hayrola, hayrola. Gayrı aslan ayağa kalkmıştır. Gözümdeki ataş, yalnız kendi nefsimin değil, cümle ümmetin yüküdür.
Mehmed Fetihler Sultanı Salı günü T R T bir'de.